Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ikinci bölümüne hoş geldiniz. Direkt size diyorum hoş geldiniz. Çık çık. Şöyle. Hızlı bir şekilde. Hayır bak. Hayır böyle olmaz. Tamam, buradan buraya atlarsam. Tamam, bu güzel oldu. Şöyle şekilde. Hayır. Böyle olmaz ama. Bak, böyle olmaz. Bak bu olmaz şimdi. Bak bu olmaz. Şimdi bir sürü odun gelecek ama hala bizde odun var. Üçlü mü kapı yapalım yani biz? İkiliymiş lan. Ee, şuraya hemen bir tane yap. Tamam bak. Şimdilik bir şuraya sandığımıza koyalım biz. Şimdi arkadaşlar çok güzel ev oluyor değil mi? Çok güzel bir ev gidiyor. Böyle şekilde. Şuraya iki tane. Of of of, hayır hayır hayır, yürü git yürü git. Bak envanteri koruyor. Bak nerede olduğunu bak biliyorum bak biliyorum ben. Nerede hocam, yakın bir yerde ama. Of, bir tane daha vursa gideceğim bak. Yemek bulmam lazım hızlı bir şekilde. on iki elmam varmış. Tamam, bu güzel oldu. Tamam. Yeme. Şimdi bir tane daha koyuyordu. Tam böyle canavar geldi ya. Canavar. Bu ne? Ben bu ne? Ben bunu buraya koymak istedim. Sen niye yaptın? Şimdi biz bunları daha çok dönüştürmemiz lazım ki böyle şey yapmamız lazım ki. otuz, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi beş, yirmi. Tamam bak bu güzel yine bak. Yine de güzel oldu bak. Çok kastı birden oyun ama. Of of of, yapma şu hareketleri, yapma artık ya, yapma. Oyun bak yapma ya. Kasma, tamam mı? Hayır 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 bas. Hayır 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 hayır. Dur gel bir gel gel gel. Ben öyle bir yere çekeceğim ki. Tamam, çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Burayı sonra kapatacağım, sonra kapatacağım, sonra kapatacağım. Yani bir tane Creeper'dan kurtulduk artık yani. Creeper'lar bir de yani sıcak.
Ben burada korktum şimdi birden ya ev patlayacak diye. Yani ev patlaşı artık çıldırırım yani. Çıldırırım. Çıldıracağım. Dereceyle olur artık yani. Şöyle daha hızlı giderdik. Niye biz on saattir böyle uğraşıyoruz ki? Yani yetmiyor, odun yetmiyor ya hiçbir eve. Daha bunun çatısı var, oyusu var, busu var. Öyle bir ev yapacağım ki arkadaşlar yani hiç aklınıza gelmeyecek bir ev yapacaktım ben. Bir tane bak işte. Bir altmış dörtlük daha yapalım. Şimdi yetecek bize. Ve tam bir altmış dörtlük. Bastır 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 bastır. Şöyle. Arka tarafı sonra kıracağım arkadaşlar. Böyle yandaki topraklar biraz buna kötü şeylik verdi. Bak şimdi arkadaşlar. Çatıyı böyle yapacağım. Uğraştıracak çatı ama biraz biraz uğraştıracak. Crafting table gel buraya. Hızlı bir şekilde buraya yetişebilir miyiz ya? Bundan yapmayalım her şeyde ya. Seni de biraz dönüştüreceğim. Tamam. Tamam bak kırk sekiz değil mi? Gel buraya. Al size çatı. Tamam al şimdi. Şimdi. Buradan gelişine yanlama. Allah'ın aşkına yeter ya. Ya gir artık gir. Ya koyul şuraya ya. Koyul ya. Yeter ya. Tamam tamam sakin olalım sakin olalım. Sakin olalım. Yani sakin biraz. Sakin sakin sakin. Sakin. Ya yeter ya yeter ya yeter ya. Yeter yemin ederim yeter. Tamam güzel gidiyoruz. Ya bak oyun kasma artık. Kasıyor ya. Büyüteceğim. Şu tuşları büyütmem lazım. Değil mi? Büyütmem lazım. Bu beni uğraştıracak gibime geliyor. Bak bu beni uğraştıracak gibime geliyor. Bu bölüm full bundan yani. Bir, bu bölüm ev yapma yani. Ev yapma diyeceğim yani. En uğraştıran beni bu oldu. Bakın şimdi arkadaşlar böyleymiş ya. O kadar da abartılı yapmayacakmışız yok. Burayı kapattıktan sonra artık bitiyor. Çok az kaldı. Çok az. Çok az. Çok az kaldı çatı bitmesine ve artık yani o bitmiyor hala. Allah ekber, Allah ekber.
Şimdi daha çok odunumuz yok. O yüzden dur çevire duralım. Evet tamam bak şimdi yeter. Hayır bak. Ha? Ha? Ha. Basın artık, basın bak, çıldırtma beni. Tamam bak şimdi. Şimdi. Buraya nasıl çıkacağız? İki canım da var, çok güzel. Tamam. Daha var. Tamam. Şimdi şöyle şöyle bak işte. Bunu, bu, bu, bu kötü oldu. Yani burayı doldurması da var değil mi? İşte bu kötü. Ya bu kötü. Şu an bu kötü benim için. Tamam. Bu güzel oldu. Ya bak işte üçünü de buraya koyacağım. Biliyordum ya. Biliyordum kendim yapacağım. Ya ben gıcık kaptım bunu şimdi. Çatı yapmaktan gıcık kaptım. Gerçekten gıcık kaptım. He hele şükür bitti be. Biraz daha böyle şekerli şukullu yapsam mı arkadaşlar acaba ben onu düşünüyorum. Hadi yapıyorum. Bu Allah'tan kolay bir şey. Buradan sonra bitiyor. Daha çatı matı yok. Yapmayacağım. Heh. Şimdi, şimdi hayır bak işte bu kötü oldu. Oh. İki tane niye kırıldı ya? Hı. Artık bitirebiliriz. Gemime geldi. Bitti. Bitti bitti bitti. Yani çok güzel ev olm- o kadar o abartılı ev olmadı ya. Abartılı oldu bak. Şimdi, şimdi abartılı olacak işte. Aşağı şimdi abartı geliyor. Ha bak şu kötü durmuş ama burada. Onu bir kırdık. Şimdi bir cam burada bir çıkar mısın? Ya ben şimdi camların yerini kapatayım, boş ver. Canavar yani. Canavar şu an çekemem.
Camlar üstte olsun da bir tanesi. Hayır baba yeter ha. Yeter. Yapma şu hareketleri bana. Sevmiyorum ben. Şimdi bakın. Ne yapacağım? Evimi düzenleyeceğim. Öncelikle. Evimi düzenlemek için fırın mırın olmaz. Güzel durması için böyle. Tamam. Bakın fırın yaptım. Bunlar şurada kalacak. Yani tamam açıklayayım şöyle. Fırın. Ondan sonra sandık. Burada olmaz sandık. Hiçbir sandık burada olmaz. Yani hiçbir yerde öyle etrafa dağılacak şekilde olmayacak hiçbir şey böyle. Ya ben yeter ama. Şimdi bu benim videonun sonuna gelebileceğiz birazdan. Çünkü çok çıldırdım böyle bir. İki crafting table yap yapmışız yana gidip. Ben yani diğer bölüm artık kasmasa var ya çok güzel olacak ama. Yani şu sandığın içinde artık yani toprak yani böyle böyle şöyle. Bir sürü yerlerimiz var bu kadar yani. Yuh yani bize yani bu kadar odun topladık, şey topladık yani iyi bir iyi bir şey yapmışız ama tamam. İp, kapı, bu kadar. Tamam. Ya videonun sonuna gelelim. Bu videoya abone ve like atmayı unutmayınız. Durun. Çok abone ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.